S R C beş tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Ahmet Paşalı K R T'ye gelerek belediye başkanının hakkında yaptığı iddialara cevap vermek istediğini belirterek açıklamalarda bulundu. Kendisinin daha öncesinden Balıkesir'de hayvan kesimi işi yaptığını, bu işle bağlantılı olarak mezba işine girdiğini söyleyen Ahmet Paşalı açıklamalarında şu görüşlere yer verdi.
Ben BİMER'e bir yazı yazmadım. Ve e, söylediği gibi ben belediyeye müracaat edip de belediye meclisi beni reddettikten sonra e, herhangi bir şikayetim olmadı. Ben daha belediyeye müracaat ettiğimde meclis kararıyla ben reddedilmeden başıma geleceği bildiğim için. Neden bildiğim için? Çünkü daha önce kendisiyle görüşmüştüm. E, AKİM'e şikayet ettim. Dolayısıyla ben AKİM'e Ocak ayında şikayet ettim başkanı. E, ve neden şikayet ettiğim bellidir. Yazının orijinali bendedir. Başkanın bunu çıkıp üçüncü ayda e, biz mecliste bunu reddettik. Ki mecliste de beni haksız ve hukuksuz bir şekilde reddetmiştir. O da ayrı bir tartışma konusudur. Onu da belgeler elimde. Devletin resmi kurumlarıyla bel- belgelenmiştir. E, haklı mı haksız mı oldum meclis kararında. Orada meclis üyesi arkadaşlar da yanıltılmıştır. E, dolayısıyla ben e, başkan beni reddettiği için iddia ettiği gibi e, BİMER'e falan başvurmadım. Burada başbakanımıza, BİMER kurumuna, İçişleri Bakanlığı'na iftira atılmıştır. Nedir bu iftira? E, ben birinci ayda AKİM'e başvuruyorum. Neden AKİM'e başvuruyorum? Eğer söz konusu belediye e, AK Parti olsaydı o zaman BİMER'e giderdim. Ama ben biliyorum ki başkan da daha önce görüşmelerimde konuyu çarpıttığından ben e, AKİM'e şikayet ettim M H P'li belediye. BİMER'e şikayet etseydim tıpkı basın toplantısında dediği gibi işte e, bizi şey, Başbakanlığa şikayet etti, Başbakan bize yas, baskı yaptı deyip gündemi geçmişte olduğu gibi çarpıtacaktı. Bu zaten kamuoyunda biliniyor. Her yapılan soruşturmada işte başbakan kasıtlı yaptı, işte İçişleri Bakanlığı üstüme geldi gibi söylenir. Bu beni ilgilendirmez. Bunlar siyasi söylemler, siyasi işler. Ben diyorum ki bunlar yalan, e, çarpıtma, yanlış. Devletin kurumlarına sesleniyorum. Beni sorgulayacak kurumlar hangisi sorgulasın? E, her türlü şeye cevap vermeye hazırım. Benim Allah'a çok şükür yaptığım tek bir eksik işlem, kanunsuz işlem yok. Fakat şunu söylüyorum. Böyle haksız yere devletin kurumlarına yön gösterip e, başkanın normal hakkımla almam gereken izinleri kurumları böyle töhmet altında bırakıp Engellemeye çalışması, e, benim bunun karşısında yapmam gereken şey devletin kurumları, kimse bu, ister İçişleri Bakanlığı, ister savcılıklar, hepsine buradan çağrıda bulunuyorum. Bakın gelin yapılan iddialarla ilgili beni, beni sorgulayın, beni soruşturun. Beni soruşturun. Benim bir eksiğim, bir suçum varsa şeriatın kestiği parmak acımaz. Ben suçuma razıyım. Ama hakkımda iftira varsa, yalan varsa, bu kadar devletin kurumu e, zan altına, töhme altına kim bırakıyorsa Allah aşkına burası bir hukuk devleti ise kim olursa olsun başbakana dahil olmak üzere buna da e, gereken soruşturma yapılsın. Ben kanundan, hukuktan yanayım.